Merhaba arkadaşlar, benim ismim Gökhan. Yeni videoya hoş geldiniz ve bu videoda size bir arkadaşımız sormuş, güzel bir vücuta sahip olmak için, yani yağ eritmek için ne kadar kardiyo gerekli? Arkadaşlar, bir videoda zaten kardiyoyu anlatmıştım ama önemli olan tabii ki bu kardiyo güzel bir yemekle, güzel bir beslenmemle el ele gitmesi lazım. Siz şimdi gidip İskender yerseniz, dönerini yerseniz, bol bol ekmek yerseniz, kolasını, fantanı içerseniz, o zaman kardiyo yaparsanız o zaman tabii ki bir faydası olmaz. Ondan güzel bir ya diyetle ya da güzel bir beslenmeyle el ele gitmesi lazım ki güzel sonuçlara gelebilirsiniz. Ondan tabii ki size öneririm iki şekilde kardiyo yapabilirsiniz. Şimdi zaten birinci videoda size bir anlatmıştım. Ama bir videoda biraz daha detaylı anlatacağım. Birinci şekil nasıl? Mesela ayrı bir gün, boş olduğunuz bir gün kardiyo yapıyorsunuz. Onu da mesela istediğiniz kadar otuz dakika, kırk dakika yapabilirsiniz. Ama burada kalp atışınız çok önemli. Kalp atışınız yani fazla olmayacak ve yüz otuzu geçmeyecek. Bunun size hesaplamasını şimdi kısaca anlatacağım. İkinci nokta ne? İkinci noktada onu da ilk videoda anlatmıştım. Tabii ki e, kardiyoyu glikojen deponuz e, indikten sonra, boşaldıktan sonra direktmen ardından kardiyo yapıyorsunuz ki tabii ki hemen vücutunuz yağ eritmeye geçiyor. Mesela spor salonuna gittim mi, güzel bir antrenman yaptım mı, e, tabii ki fitness, o zaman e, o deponuz, glikojen deponuz boşalıyor. Ondan sonra direkt ya alete geçiyorsun ya da dışarıya koşuya gidiyorsun. O zaman tabii ki direkt yağ eritmeye geçiyor arkadaşlar. Bu antrenman sonrası tabii ki e, normal boş olduğunuz gün kadar uzun sürmesi lazım değil. Normal uzun tabii ki e, boş olduğunuz bir gün yarım saat kırk dakika koşabilirsiniz ama antrenmandan sonra benim size öneririm yirmi dakika aslında yeterli arkadaşlar. Dediğim gibi kalp atışına dikkat edin, yüz otuzu geçmeyecek. Yani sprint şeklinde ya da hızlı bir koşu şeklinde yapmayacaksınız. Onun yerine rahat bir şekilde koşacaksınız. Siz şimdi hızlı şekilde koşarsanız daha fazla kondisyona gider ve yağ eritmeye fazla gitmez. Şimdi bu um, kalp atışını nasıl ölçeceksiniz? Tabii ki ona göre bazı aletler var, saatler var. Ee, ve bu aletler sizde yoksa ya da pahalı geliyorsa ya da e, alamıyorsanız o zaman tabii ki bu kalp atışını kendiniz de sayabilirsiniz. Nasıl sayacaksınız? Ee, vücutunuzda ya arkadaşlar şurada kalp atışını sayabilirsiniz. Tam boğazınızın altında ya da şu tarafta getireyim. Şu tarafa elinizi koyarsanız burada zaten, evet, şimdi zaten kalp atışı elime geliyor.
Bu şekilde de kalp atışını sayabilirsiniz. Şimdi nasıl sayacaksınız? on saniye yanınızda bir saat tutun. on saniye kalp atışınızı sayın. Mesela diyelim ne kadar? yirmi kere attı. Onu da altı ile çarpacaksınız. Ondan sonra kalp atışınızın ortaya çıkıyor. Ee, koşuya çıkın. Koşuda tabii ki arada sırada bir kontrol edin. yüz otuzu fazla çıkmasın. Şimdi yüz otuz beş, yüz otuz altı ise fazla bir şey yapmaz ama o civarda kalmaya bakın arkadaşlar. O zaman yağ eritme fonksiyonu çok güzelce oluşabilir ve oluşur da arkadaşlar. Ona lütfen dikkat edin. Ee, bazı insanlar sabahları da tabii ki kalp atışını kontrol edebilir. Normal bir insanın kalp atışını sabah direkt kalktıktan sonra altmıştan yetmiş arasıdır. Ee, iyi sporcuların kalp atışı ta otuza kadar inebilir. Yani kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Yani iyi sporcu musunuz değil misiniz diye o kalp atışından biraz bakabilirsiniz. Yani güzel kondisyonunuz varsa, güzel antrenman yapıyorsanız e, ve mesela iyi besleniyorsanız o zaman o kalp atışı da ta otuza kadar inebilir. Onu kendince, kendinizce bir kontrol edebilirsiniz, bir bakabilirsiniz. Ve dediğim gibi kardiyo programı buydu. Tabii ki interval, interval programı da var. Onu da başka bir videoda anlatacağım size. Ama bu çok faydalı bir programdır. Yani dediğim gibi ilk defa gene tekrarlıyorum. Ya ayrıyeten bir gün otuz dakika, kırk dakika mesela koşuyorsunuz. Kalp atışına dikkat ediyorsunuz. yüz otuzu geçmiyor. Ve kalp atışı da dediğim gibi ya bir saat falan alıyorsunuz ya da boğazınızda ya da bu bileğinizde ölçüyorsunuz. Bir saat tutup ona kadar sayıyorsunuz kalp atışını, onu da altı ile çarpıyorsunuz. Sonra kalp atışınız ortalığa çıkıyor. Ya da ayrı, antrenmandan sonra tabii ki glikojen e, bayağı bir indikten sonra yirmi dakika stepper'e ya da dışarıya koşuya çıkıyorsunuz. O zaman yağ e, eritme fonksiyonu direktmen devam ediyor arkadaşlar. Aynı şekilde burada da kalp atışını kontrol ediyorsunuz. Bana göre tabii ki e, antrenmandan sonra hemen üstüne ekliyorum. O bana e, benim hoşuma gidiyor. Sizin zamanınız varsa tabii ki ayrı bir günde yapabilirsiniz. Ya da kendinize göre ikisini de deneyin. Her zamanki gibi sonuçlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. YouTube'dan, Facebook'tan ve Twitter'dan abone olmayı unutmayın. Ve isteklerinizi videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ciao.